Bölücü terör örgütünün Beşiktaş'taki bebeği katletmesine, canlı bombaların şehirlerimizde masum sivilleri aramızdan almasına, Gazze'de şu anda sayısı kırk bini geçen masum insanın katledilmesine ses çıkarmayanlar, dağdaki eli kanlı katil sürülerine metiyeler düzenler, bize vicdan ve merhamet nutku çekemez.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Tarım Orman ve Köy İşleri Komisyonu'ndan geçen sokak hayvanlarıyla ilgili kanun teklifinin görüşmelerini ele aldı.
Köpek yüzünden hayatını kaybetmiş on yaşındaki kızının acısını yüreğinde taşıyan annenin üzerine yürüyen bir karakter fukarasının diline en son alacağı kelime merhamettir. İnsan sevmiyorlar ki bir köpeği nasıl sevecekler? Birileri meclise taşınıyor, meclis koridorlarını işgal ediyor. Utanmadan, sıkılmadan meclis çatısı altında milletvekillerine katil diye bağırabiliyor.
Partisinin grup toplantısında konuşan Erdoğan, C H P'li belediyeleri eleştirdi. Erdoğan, C H P'nin seçim vaatlerini yerine getirmediğini savundu.
Suyu ucuzlatmaktan bahsediyorlardı. Şimdi suya yüzde dört yüz, beş yüz oranında zam yapıyorlar. Liyakatten bahsediyorlardı. Şimdi belediyeleri akraba çiftliğine çeviriyorlar. Belediye başkanlarınıza söyleyin, bedava yapacağız diyerek milletten o istedikleri ancak üç ayda üç dört kez zam yaptıkları hizmetlerin fiyatlarını düşürsünler.
Erdoğan, belediyelerin S G K'ya olan borçlarının Maliye Bakanlığı tarafından tahsil edilmeye başlanacağını da açıkladı.
Talimat verin. Belediyeleriniz Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan birikmiş borçlarını ödesinler. Meydanlarda oy verene bedava traktör vereceğiz demek kolaydır. Belediyelerin borçlarıyla ilgili Hazine ve Maliye Bakanlığımız kaynağında bu borçların tahsiline başlayacaktır.